Evet, Eminönü'ne geldik. Rahmetli babacığım. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Ben çocuktum, beni ilk defa buraya getirmişti. Ben de yaşlanınca bu işi yapmayı düşünüyorum. Buğday satmayı. Nasıl olur?
Ama ben satmıyorum ki.
Ha sen satmıyor musun? Kim satıyor?
Ben çarşı, çarşı esnafıyım.
Aa, kusura bakma. Diyorum ki ben de yaşlanınca böyle iş yapmayı düşünüyorum da. Kaça satıyorsunuz <laughs> pardon? Kaç? on beş. Tamam, sağ ol. <laughs> Annem bu hasta ama ya. Ağzında şey var. Alayım mı saçı? Gel bakalım. Ağzında saç var. Kolay gelsin. Tarihi Eminönü Camii. Ah babacığım beni getirmişti. Hatta şu köprüden şey yapmıştım. Bir tane güvercin yakalamıştım. Bu köprüden ona atmıştım. Uçsun diye babam bıraktırmıştı bana, hiç unutmuyorum. Bırak demişti. Ben Antakya'ya götürmek istiyorum demiştim. Gitmez ölür demişti. Vay be. Babacığım nur içinde yat.
Maşallah, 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 maşallah. Hmm. Pardon, bu ne tarafa gidiyor?
Kabataş.
Gideyim, Kabataş'a gideyim. Fark etmez. Pardon, Eminönü'ne hangisi gidiyor?
Eminönü değil bu Kabataş.
Hangisi gidiyor?
Oradan gideceksin içeriden.
Diğer tarafa, karşı.
Evet.
Kaçta gelir? Tamam. Bilmediğim için.
Sayın yolcularımız, dört bin iki yüz yetmiş sekiz
Pardon, Eminönü o taraf mıydı? Tamam, e, geri girebilir miyim burada? Nasıl geçeceğim? Basmıştım ona ben ama buradan gir.
Burası burası ayrı ayrı.
Ha, bilmiyordum. Sağdan mı? Oh. O Karaköy, bu Eminönü. Buradan geçeceğim. Önce Karaköy, sonra Eminönü.
Çok tatlısınız, çok. Merhaba, bir test yapalım bakalım. Benimle merhabalaşacak mı? Merhaba. Merhaba, elini verir misin? Merhaba. Elini verir misin? Ay teşekkür ederim. Çok güzelsin. Çok tatlısın. Bir daha verir misin elini? Merhaba. Merhaba, ver elini. Ver. Yara mı olmuş oran? Hadi ver elini, ver. Hadi elini ver. Ver. Heh, ver, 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 ver. Ver, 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 ver. Merhaba, merhaba. Sıcacıksın. Kendine iyi bak, tamam mı? Görüşürüz. Ver bir daha elini. Hadi ver. Ver elini. Ver. Ver elini. Annem, annem çok güzelsin. Görüşürüz. Burada benim kolonim, aşiretim var. Ne yaparsın Mari? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın canım?
Sağ ol. Ay, akrabalar.
Bu şimdi burada Ayşegül yapacak. on sekiz on dokuz Ağustos'ta da o yapacak. Gelini yok çaldı yok.
Mari güller kaça?
yüz lira canım benim. İndirim yaparım sana.
Tamam.
yetmişten. Gel elli liradan al.
Geleceğim.
Gel sevgilim.
Aa, bir sürü at geliyor. Sitemize at geldi bir sürü. Annem. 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 Annem merhaba. Merhaba. Bunun ayağı mı aksıyor? Annem. Ay çok güzelsiniz. Ay ay maşallah. Ay ay maşallah. Geri zekalılar atı şey yapıyorlar. Şurası at çiftliğiymiş. Karşısı atlar geziyor. İnşallah o atlar sizin şöyle motorunuza bir arkadan tekme vurur.
Hamile kedim de buradaymış. Otobüsten indik. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel annem gel. Gel bebeğim gel. Gel mama vereyim ben çocuğuma. Gel mama vereyim ben kızıma. Bebekler nasıl? Bebeklerin nasıl? İyi mi? Hemen mama verelim. Gel bakalım. Gel bakalım. Bebeklerimiz de yesin. Tamam mı? Hadi ye. Hadi ye. Ye.